Evet, e, esasen insanoğlunun bu noktadan hareketle e, bu alemin, bu tabiatın sahipsiz olamayacağını çok rahatlıkla bulması ve de bilmesi lazım. E, gerçek anlamda hakikaten hayat nedir? E, canlılık nedir? Geçmişte bu sualler hemen hemen bütün peygamberlere ve peygamberimize sorulmuştur. Ama hayat nedir şeklinde veya tarzında değil de ruh nedir? Yes'elûneke anir-ruh kulur-ruhu min emri rabbi ve mâ utitu minel ilmi illâ kalîlâ. Ee, sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Allah'ın bir emridir. Bu konuda size az bir ilim verilmiştir. Dolayısıyla insanın ilmi az olduğu o konuda, ruh konusunda konuşması zor, belki de imkansızdır. Ancak e, İslam'ın özünü yaşamakta olan ve her an Allah'ın kontrolünde bulunan peygamberler müstesna. Malumunuz el ulema veresetül enbiya. Alimler de peygamberlerin varisleri olmaları münasebetiyle e, birçoğu İslam ulemasından ruh kelimesinin mahiyetini izah etmişler ve de ne olduğunu anlatmışlardır. Ama gerçek anlamda bunların dışında e, ele alelade bir mesele olduğunu ve e, bunu izahın kolay olduğunu e, düşünmek de yanlıştır. Çok ciddi, çok ilmi bir meseledir. Şimdi e, bizim modern psikoloji ilminde efendim tabi batı kökenli bir ilim tarzı olduğu için efendim organizmanın olaylar karşısındaki tepkisi şeklinde ruhu tarif ederler ki bu son derece bir yanlış olan tariftir. Ee, organizmanın e, tepki tarzıdır. Belki bu ruhun efendim ne bileyim kendisini ishar ediş biçimi olabilir. Ortaya koyuş biçimi olabilir ama ruhun kendisi bu tarif olamaz. Halbuki ayeti kerimede malumunuz Allah'ın bir emridir buyuruluyor. O bakımdan da bunun izahı zor, bizim için imkansız. Bu konuda da insanlara çok ilim verilmemiş. E, Cenab-ı Hak işte o cevheri insanoğluna takdim ediyor. Ama asıl bundan önce Allah e, mahlukat aleminde ölümü halk ediyor.
E, sonra da o ölü olan e, cesede bir başka ifadeyle aleme hayat veriyor. Nitekim Mülk suresinde Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ külli şeyin kadir buyruluyor. Ellezî halakal mevte vel hayate. Önce Allah ben ölümü yarattım, sonra hayatı yarattım buyuruyor. Hani demek ki Cenab-ı Halik eşyayı bu tabiatta, bu alemde mevcut olan varlığın efendim iskeletini halk ediyor. Sonra da o iskelete hayat veriyor. Efendim bu nasıl olmuştur? Ne şekildedir? Ee, bunu yüzde yüz bir manada tarif ederek anlatmak zor, imkansızdır. Biyoloji ilmine sorarsın, sana bir tarz çizer. Fizik ilmine sorarsın, ayrı bir tarz anlatır. Kimya ilmine sorarsın, daha farklı bir tarzdan işe yaklaşır. Ee, kısaca bunu şunu demek istiyorum burada. Yani e, biz alemin e, varoluşu ile ilgili e, her ne kadar ciddi teoriler ortaya koysak da mahiyet itibariyle nasıl ve ne şekilde olduğunu anlatmamız belki de hakikatlerden çok uzak olabilir. Ama var olan bir gerçek şudur ki e, ayetin sınırladığı, beyan ettiği olayın nasıl ve niceliği değil de e, var olanın hayat sahibi olmadığı, Allah'ın tecellisiyle sonradan bunun hayat kazandığı realitesi ve de gerçeğidir. Anlatabildim mi? E, bu kainat da böyle, insanın yaratılışına baktığınızda böyle. İnsan önce e, bir nutfe, kokmuş su damlası, sonra kan pıhtısı, daha sonra hayat, değil mi? Ruh üfürülüyor ona, hayat sahibi oluyor. Yani insanın bile varlığı böyle, önce ölü olarak başlıyor, sonra hayat sahibi olma sıfatları ona yükleniyor. Ama burada mühim olan alemin e, hayat sahibi olması tarzından ziyade insanın hayat sahibi olma tarzının ortaya çıkışıdır. E, mahlukata Allah'ın tecellisiyle bu alem var oluyor. Bu kainata tecellisiyle bu alem var oluyor. Ee, insana olan nefayı bari tecellisiyle insan hayat buluyor. Yani insanın hayat bulması Allah'ın nefasının tecellisiyle oluyor. Ben Adem'e kendi ruhumdan, yani nefamdan ona e, ruhumda nefa ettim, üfledim ayetiyle insan böyle bir ruh buluyor.